Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle ben yine kendime bahçelere bıraktım. Ee, ot toplayacağım karışık. Bakalım bugün kısmetimizde hangi otlardan var? Hadi başlayalım birlikte. Hemen karşıma şöyle bakın. Güzel çiçekleriyle kızılcık geldi şöyle. Bakın onun güzelliğine. Bakın arkadaşlar, bunlar e, bu yörede, benim yaşadığım yerde buna e, para otu diyorlar. Biz bunun özellikle yemeğini yapmıyoruz. Sadece e, karışık ısırgan pişiriyoruz püresini. Onun içine mutlaka bırakıyoruz bunlardan. E, bakın bu da çiçeği. Şöyle şu şekilde de çiçekleri oluyor. E, karışık kavurmamın içine bunlardan bırakacağım arkadaşlar. Ee, bakın burada yine kuş otları var. Kuş ekmeği. Hepsi bir arada arkadaşlar. Bakın. Maşallah şu uçlarından alayım ki bunu. Ee, bunu çok şöyle saplarıyla aldığımızda arkadaşlar, bu sapları bakın kopartırken şöyle ip gibi bir şeysi uzuyor ya şurası. Ee, onlar ağza da geliyor. İyi olmuyor. Şöyle bunları hemen sepetime bırakıyorum. Bakın burada yoncalar varmış ama soğuktan etkilenmişler. Hemen yanında mendeklerimiz var. Ee, ama mendek yakışmıyor karışık kavurmalara. Yani o kendi başına ayrı bir yemek olmayı seviyor. O yüzden mendek otundan almayacağım. Ama bakın buradaki ısırganlara. Ya Rabbim nasıl güzeller. Yanımda eldiven getirmedim. Keşke getirseydim, bunlardan toplardım. Çok güzeller. Ee, şimdi onları toplarsam elimi ısırırlar. Ama bir sonraki gelişimde söz ısırgan toplayacağım. Yine burada bakın kaldirik otları. Şöyle ortalarından ilk önce çiçek verecekler arkadaşlar. Ee, bakın şurada çiçeği çıkmaya başlamış. Çiçeğini verdikten sonraki yaprakları yeniyor. Bunlar şimdi çok sertler.
Ama çok lezzetli bir ot. Şu e, saplarını haşlayıp e, kavurmasını yapıyoruz. Turşusunu yapıyoruz. E, ne bileyim diblesini yapıyoruz. Buzluğa bırakıp e, kışın veya yazın tüketiyoruz. E, bu yapraklarından da tazelerinden sarma yapılıyormuş bazı yörelerde. Ben yapıp yemedim ama deneyebilirim. Şöyle gidelim bakalım. Aa, bakın. Buralarda turpotları vardı. Turpotları çiçeklerini açmış. Evet. Güzel çiçeklerini şimdi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bu mendek otunun çiçeği. Onu görmüşken önce göstereyim. Bakın bu mendek otunun çiçeği. Evet, bu da yabani turp otunun çiçekleri arkadaşlar. Bakın. Onun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel çiçeği var. Maşallah. Henüz şu ortalarında tomurcukları açmayanları da var. Yalnız açanları şöyle çok güzel. Hemen burada bakın helvacık otu buldum. Sütlü diken, dikensiz diken, eşek helvası. Eşekler bu otu çok seviyorlarmış. <laughs> O yüzden eşek helvası adını da alıyor. Bakın şurada e, kopardığımız yerde, kestiğimiz yerden sütü çıkıyor. O yüzden de sütlü ot karışık kavurmaya koyacağım ondan arkadaşlar. Bakalım başka hangi otlardan var? Evet, orada mendekler var. Orada mendekler var. Mendek otu. Mendek almayacağız demiştik. Yine şuraya, şurada turp otlarından görüyorum. Ee, aa, bu da çiçeklemeye başlamış. Onu da alamam. Yine burada sütlü diken otu görüyorum. Şöyle onu da almak istiyorum. Evet. Gidelim bakalım. Burada daha neler var. Bakın burada emin otu var. Şöyle taze tarafından, o da soğuktan etkilenmiş. Taze tarafından şöyle temizleyerek alayım. Taze yerlerinden, taze yapraklarından şöyle birkaç tane alacağım. Yüksek bunlar arkadaşlar. Ee, bıçağa gerek yok şu an. Evet.
Aa, bakın. Sütlü diken otları burada bayağı var. Oo. Şöyle alayım. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok lezzetli bir ot. Çok lezzetli, çok güzel bir ot. Ee, karışık kavurmaya haşlayıp bol soğanla kavuracağım bunları. Şöyle kart yapraklarını bırakayım. Ee, bir tane de burada görüyorum. Evet. Onun da yine kart yapraklarını bırakalım. Ee, dik, dikeni varmış gibi duruyor. Bakın arkadaşlar. Sanki dikeni varmış gibi. Ama halbuki yok. Dikeni yok. Bakın onun da sütü nasıl aktı. Bakın. Ve yanında da fındık var arkadaşlar. Ee, yazdan kalmış. Ve içi nasıl olduysa sağlam. Şöyle kırabilirsem size göstereceğim ama kıramadım. O yüzden onu evde kırarım, bakarız içi var mı diye. Yine bir sütlü diken otu daha buldum. Bu otu gördüğümde çok seviniyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten seviyorum ben onun lezzetini. Lezzetli bir ot. Bakın. Yine bu çevreye bakarak gidelim. Çünkü sütlü diken otlarının bir arada buldum gibi bir şey yani. Oo, bir tane de şurada görüyorum hemen. Bakın. Bir tane de burada var. Onları sırayla alalım. Şöyle sepetime bırakayım yanına. Bulduğum otları oraya koydum. Çok güzel. Kartladığında arkadaşlar dikenleri biraz rahatsız edebiliyor. Dikeni yok da hani sertleşiyor. Yani güzel olmuyor o zaman. Ama şu an bakın onun şekli de nasıl güzel. Hemen şu yanındakini alalım. Bakın onun içinden de bir tane papatya çıkmış.
Ben e, haşlayıp yumurtalısını da yapabilirim bunun. Şu an sanki gözümde bir yumurtalısı canlandı. Sütlü diken otunun arkadaşlar. Gayet de güzel bulunca sabah, bakın şurada kaldiriğin de ortası yaprağı, o da güzel. Yarın sabah çayın yanına güzel bir yumurtalı yapılır arkadaşlar. Şurada bir öbek kaldirik otu görüyorum. Onun şu taze yapraklarından, uç kısımlarından e, karıştırmak istiyorum. Yemeğimin içine, otlarımın içine diyeyim daha doğrusu. Henüz yemek olmadı. Şöyle birazcık da onlardan karıştıralım, lezzet versin. Onun kendine has çok güzel bir lezzeti var arkadaşlar. Bakın ee, şu an e, bugün günlerden cumartesi. E, akşama biraz sonra bu videoyu düzenleyip atacağım. Aralık ayı kaç olduğunu şu an ne desem yalan olur ama cumartesi. Aralığın kaçı? yirmi beşi yirmi falan olması lazım. Bakın arkadaşlar yirmi beş Aralık'taki güzelliğe, otların güzelliğine, yeşilliğine. Eskiden böyle miydi? Eskiden kar da yağardı. Bu fındık ağaçlarının, bu bahçelerin, bizlerin e, kara da ihtiyacı var. Ama yağmıyor. Arkadaşlar kar yağmıyor. Bakın yine lavadalar. Tam sarmalık. Tam sarmalık yapraklar arkadaşlar. Bakın. Bu sene ben hiç kış görmedim. İki kere küçük küçük kar yağdı. Ee, birinde Trabzon'da kızımın yanındaydım. Birinde İstanbul'da kızımın yanındaydım. Hiç kar görmedim arkadaşlar. Kardelenlere bakın. Nasıl güzel açmışlar. Bakın arkadaşlar erikler çiçek açmış. Can eriği bunlar. Bildiğiniz çiçek açmışlar. Oscar. Oğlum. Bakayım sana oğlum. Heh. Oscar.
Aferin sana. Kara dumanlar. Herkes sobasını yaktı. Akşam oldu artık. Ortalık biraz dumanlandı arkadaşlar. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.